Bu hikaye Türk futbolunun umut ışığı Arda Güler'in Ankara'dan Madrid'e uzanan gerçek yolculuğu. Henüz on dokuz yaşında ama şimdiden dünyanın en büyük kulübünde forma giyiyor. Bu yalnızca yetenekle değil, inanç ve sabırla yazılmış bir başarı hikayesi. yirmi beş Şubat iki bin beşte Ankara'nın Altındağ ilçesinde dünyaya geldi. Ailesi Bolu kökenliydi. Babası Ümit Güler, oğlunun futbol tutkusunu erken fark etti. Arda henüz dokuz yaşında Gençler Birliği altyapısına katıldı. O yaşta bile sol ayağıyla fark yaratıyordu. iki bin on dokuz yılında henüz on dört yaşındayken Fenerbahçe altyapısına transfer oldu. Artık hedef büyüktü: Avrupa. iki bin yirmi bir yılında henüz on altı yaşındayken Fenerbahçe A takımında ilk maçına çıktı. Sahada yaşını unutturan bir özgüvenle oynuyordu. Frikikleri, oyun zekası ve driplingleriyle taraftarın sevgilisi haline geldi. iki bin yirmi üç yazında Avrupa devleri sıraya girdi. Barcelona, Milan, Borussia Dortmund. Fakat Arda tercihini dünyanın en büyük kulübünden yana kullandı: Real Madrid. yirmi milyon euro bonservis ve on milyon euro bonusla transfer tamamlandı. İlk sezonu zorluklarla başladı. Arka arkaya yaşadığı üç ayrı sakatlık aylarca formasından uzak kalmasına neden oldu. Ama hiçbir zaman pes etmedi. Sessizce çalıştı, sabretti, antrenmanlarda kendini gösterdi. on Mart iki bin yirmi dört tarihinde Celta Vigo karşısında La Liga'daki ilk golünü attı. Sonraki haftalarda Villarreal, Granada ve Real Sociedad maçlarında da ağları sarstı. Sezonu altı lig golüyle tamamladı. Üstelik Real Madrid kadrosunda en az süre alan oyunculardan biriydi. Ama asıl parlayışı iki bin yirmi dört yazında geldi. Almanya'da düzenlenen Euro iki bin yirmi dörtte Arda Güler adeta bir yıldız gibi doğdu. Gürcistan'a attığı muhteşem gol turnuvanın en güzel gollerinden biri seçildi. Ay yıldızlı formayla her maçta sorumluluk aldı, sahada lider gibiydi. Türkiye çeyrek finale kadar yükselirken Arda turnuvanın en çok konuşulan oyuncularından biri oldu. U E F A'nın resmi sitesinde turnuvanın yıldız adayı olarak gösterildi. Arda, The Players Tribune için yazdığı yazıda şunları söyledi. Şampiyonlar Ligi kupasını kaldırırken mutlu değildim çünkü daha fazlasını yapmak istiyordum. Bu sözler onun sadece yetenekli değil, ne kadar olgun ve hedef odaklı bir insan olduğunu gösteriyor. Bugün Arda Güler, Real Madrid'in geleceği olarak görülüyor. on numaranın doğal varisi, taraftarın göz bebeği, Türk gençliğinin gururu.